Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere webcam'inizi kolay bir şekilde yuvarlak yapmayı göstereceğim. Aslında tam yuvarlak da değil, bir sürü farklı şekilde yapabilirsiniz. Oval, kare, istediğiniz şekilde yapabileceksiniz. Ve sonra bunu OBS'te de göstereceğim. Yani OBS eklemeyi göstereceğim. Gerçekten basit bir yapım var. Videoya başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hadi videoya geçelim. İlk başta arkadaşlar Canva sitesine girmeniz lazım. Canva sitesinde ücretsiz bir yuvarlak kalıp oluşturacağız. Bu arada aşağıda linki var Canva sitesinin. Oradan girebilirsiniz. Sonra buradan oturum açmanız gerekiyor. Oturum açmazsanız özel şablon oluşturamıyorsunuz ama oturum açmak da bedava. Google hesabıyla oturum açabiliyorsunuz. Sonra buradan tasarım oluşturuna basıyoruz. Sonra buradan özel boyuta basıyoruz. Genişliği 680 piksel yapıyoruz. 680. Yüksekliği de 680 yapıyoruz. Sonra arkadaşlar burasının piksel olduğuna emin olun. İnç falan olmasın. Sonra yeni tasarım oluşturuna basıyoruz. Sonra bana yeni arayüzü falan tanıtıyor. Ben buradan kapatıyorum. Şu an önüme kare bir ekran geldi. Buraya yuvarlak bir şekil yapacağız. Buradan bileşenlerden çizgiler ve şekiller yazar burada. Buraya tıklıyoruz ve yuvarlak yapmak istiyorsak bunu seçiyoruz. Sonra bunu büyütüp yapabiliriz. Ama ben bir diğer şekilleri de göstereyim arkadaşlar. Buradan 3 çizgiye tıkladığınızda, pardon 3 noktaya tıkladığınızda tekrar göstereyim. Pardon tümünü görmüş. Yanlış söyledim. Tümünü göre tıkladığınız zaman burada bir sürü şey var. Mesela kare de yapabilirsiniz. Şöyle kare de olabilir. Şimdi sağ tık sil yapıyorum ben. Sonra mesela kalp de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz ama kalp güzel olur mu bilmiyorum. Ben şimdilik yuvarlak yapacağım. Buradan oval de yapabilirsiniz veya bunun boyutunu böyle yapıp böyle oval de yapabilirsiniz ama bu güzel durur mu bilmiyorum. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi buradan ben delete yapacağım. Yani sil. Klavyenizde vardır bu tuş. Buradan geleceğim ve yuvarlak şekli seçeceğim. Şu an seçtim. Sonra bunu en köşeye getireceğim ve bunu da böyle büyüteceğim. Bu arada 680 680 yapmamın nedeni biraz daha büyük olması. Yani sadece yüzünün görünmemesi de biraz da arka planınızın görünmesi biraz daha büyük olur 680 680'de. Zaten onu küçültebileceksiniz. Ama çevrenizi büyük istiyorsanız 680 680 ideal arkadaşlar. Ama tekrardan da yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay bir yapım var. İsterseniz de küçültebilirsiniz çevrenizi. Onu da siz kendiniz yapabilirsiniz. Mesela 300'e 300 de yapabilirsiniz. Şimdi böyle tam olarak büyütmüyoruz. Tam olarak büyütünce arkadaşlar yanlarda böyle bir çizgi kalıyor ve çok berbat bir şey oluyor. O yüzden azıcık küçültüyoruz. Şöyle bir şey. Bu size kalmış ama yani çok az küçültseniz de olur. Sonra çizgi çıkar arkadaşlar. Bunu böyle yapıp bunu da böyle yapıyoruz. İki tane çizgi çıkıyor ve şu anda oldu. Yani tamamen sığdırmayın. Şuralarda biraz boşluklar kalsın, yoksa olmuyor maalesef. Yanlardan saçma sapan çizgiler çıkıyor. Sonra arkadaşlar bunun üstüne tıklayıp bunun rengini yeşil yapıyoruz. Şurada koyu yeşil yapsanız olur. Bunu da sonradan kaldıracağız. Alfa diye bir şey var. O yüzden bunu yeşil yapmamız lazım. Bu yeşil alana biz gireceğiz. Yani orasını sorun etmeyin arkadaşlar. O sonradan kalkacak. Sonra buradan bir kere tıklayıp ben buradan indire basıyorum. Bazı arkadaşlar da hemen burada indir çıkmayabilir. Yeni kurulmuşsa hesap.
Onun için de buradan 3 noktaya tıklayıp buradan indire basabilirsiniz. Aynı şeydir. Sonra buradan PNG önerileni seçip direkt indire basıyoruz arkadaşlar. Sonra inmesini bekliyoruz. Şu anda indi. Şimdi arkadaşlar bunun arka planını silmemiz lazım. Çünkü bakın şu an attığım zaman şurada beyazlıklar kaldı. Yani şekil kare oldu şu anda. O yüzden de şöyle bir site buldum ben. Removal.io diye. Bunun da aşağıda linki var. Bu da güzel bir site. Burada ücretsiz arka plan siliyor arkadaşlar. Bu resmi buraya sürüklüyoruz. Sonra bekliyoruz arkadaşlar tekrardan açılmasını. Sonra tekrardan bir ekran geliyor. Böyle bir ekran. Burada arka plan siliniyor diyor. Bekletiyor bizi. Şu anda arka plan silindi. Bu arada hata yapmışsa erase ve restore, pardon konuşamadım. Şuna basıp işte geri yükleyip veya silebilirsiniz. Editor tool'dan da bir sürü şey yapabilirsiniz ama bence gereksiz. Sonra buradan download'a basıyoruz. Download high kaliteye basmanıza gerek yok. O paralı. Download'a bastığımız zaman zaten burada çok bir şey fark ettirmiyor. Şu anda indi arkadaşlar. Sonra buradan ben bu masa üstüne atıyorum. Bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi burada beyaz vardı. Burada gitti arkadaşlar. Yani arka planını sildik. Sonra buradan OBS'i açıyoruz. Ben OBS'i açmıştım. Şöyle getireyim buraya. İlk başta arkadaşlar webcam'imizi eklememiz lazım. Buradan artıya basıp buradan videoya yakalama aygıtına basıyoruz. Burada adını değiştirebilirsiniz. Mesela ben webcam yapayım. Şöyle hemen webcam yaptım. Sonra buradan tamama basıyoruz. Sonra ben buradan webcam'i seçiyorum. Bu aynen. Sonra tamama basıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bunun yerini ayarlayabilirsiniz. Bu arada büyüteyim şöyle. Ben mesela şöyle küçülteyim biraz. Şöyle küçülttüğümüz zaman şu anda bu gördüğünüz gibi dikdörtgen. Buna daha deminki Canva'dan yaptığımız şeyle istediğimiz şekli verebiliriz. Şimdi nasıl yapacağız peki? Daha demin eklediğimiz webcam aygıtının veya video yakalama aygıtı diye çıkar hiçbir şey yapmadıysanız sağ tık buradan filtrelere basıyoruz. Sonra efekt filtreleri, ses veya video değil. Buradan artıya basıyoruz. Sonra buradan görüntü maskesi blend, buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan tekrar adını değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim. Buradan tamama basıyoruz. Sonra alfa maskesi renk kanalı değil, alfa maskesi alfa kanalına basıyoruz. Sonra daha demin yaptığımız yeşil kalıbı buraya atacağız. Göz ata tıklıyorum ben. Masa üstüne tıklıyorum. Sonra ben bunu yapmıştım. Buna tıkladım arkadaşlar ve şu anda gördüğünüz gibi görüntüm yuvarlak oldu ve bence fena olmadı. Sonra buradan hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Görüntüyü uzat diye derseniz de böyle olur. Bence bu güzel olmuyor. Ama isterseniz de yapabilirsiniz. Sonra kapat dediğimiz zaman bakın şu anda görüntümüz yuvarlaklaştı.
Şöyle de mesela köşeye koyabilirsiniz. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu yaptığımız şeyi silmeyin. Yani yaptığımız kalıbı bir yere koyun ve orada kalsın. Dosya konumunu değiştirseniz bile bu yuvarlaklık gidecektir arkadaşlar. Çünkü buna bağlı. Bunu bir yere koyun ve öyle kalsın. Silmeyin veya dosya klasörünü değiştirmeyin. Yoksa o yuvarlaklık gider. Evet arkadaşlar, bugün sizlere webcam'imizi kolay bir şekilde yuvarlak yapmayı gösterdim. Ve bunların tamamını ücretsiz bir şekilde gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Kanal yaklaşık 2,5 ay gibi bir kısa sürede 650 saat izlenmeye ulaştı. İnşallah bir an önce 4000 saate çıkarız. Bunun için size çok teşekkür ederim. Bu arada video fikirleriniz varsa aşağıda yoruma yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum ve video fikirlerinizi de yapmaya çalışıyorum. Benim bugünlük anlatacaklarım bitti. Şimdilik hoşça kalın.